Korkuyorlar. İnsanlar korkuyor, erkekler korkuyor. Onların da istedikleri bu. Yıldırmak, korkutmak.
Hiçbir olayı dramatize ederek anlatmadım. Dua ettiğim tek bir tanrı bana ölümü tattırmadı. Beni kandırmasın, demin çıldırmadım. Yaktığım sayfaların asaleti kalmadı. Hah, bir baktım saldırdılar dört taraftan dört taraftan. Ön savaşta kopar kollar, yombul sonra canı kurtar. Bir baktım baş kaldıran denizlerin dalgaları suratıma çarpar, sonra hepsi birden kaybolurlar. Dost dosta iki sırtı altı bıçak saplar. Altı üstü bir çarşafa parmaklıklar ardına. Hastalıklı tavrıma yakışanı yapsam kara toprak. Ona yataklık yapana ben yatacak yer bırakmam. Hayatım fragmandan ibaret olsa keşke, gösterime girdiğinde sorunlar en derinde. Korkular haz verince dokunsan her yerimden kanlar akar zaten, yapsalarsan birden cinayet. Bütün yollara egemen olduğum zamanı düşlüyorum her gece, gerçek olacak az kaldı. Yüzyılın en büyük savaşı beynimde gerçekleşir. Düşünceler yağmalar sanki Haçlı seferleri. Bütün yollara egemen olduğum zamanı düşlüyorum her gece, gerçek olacak az kaldı. Yüzyılın en büyük savaşı beynimde gerçekleşir. Düşünceler yağmalar sanki Haçlı seferleri.
Korku ellerinde bir silah. Onunla halkı susturuyorlar. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın, öyle mi?
Garip bir mevzu, herkes aldı başını gitti. Yeni başlanan tüm oyunlar erkenden bitti. Kimlik kaybına uğrayan insanlar şaşkın. Göz göze geldiğim zaman yumruklarım baskın. Kalksın herkes, zamanların en berbatı. Her tarafı paslı demir kavgaları ayıplar. Ayıklarsın arasından o da çürük çıkarsa. Tohum ayıklarsın sen de duman altı ortamda. Yeraltı işleri karanlık yani başkan. Elindeki torbayla Kasım'da aşk fazla. Akla yatmaz problemler olduğunda takma. Deşifre edilen planların yenileri beş dakika. Gözyaşını sakla, bir de fazla boş konuşma. Ağır olduğun ortamda çakallar buluşmaz. Yolunda gitmezse hayat her şeyden kuşkulan. Mevzular gelir geçer, bu kaçıncı duruşmam. Bütün yollara egemen olduğum zamanı düşlüyorum her gece, gerçek olacak az kaldı. Yüzyılın en büyük savaşı beynimde gerçekleşir. Düşünceler yağmalar sanki Haçlı seferleri. Bütün yollara egemen olduğum zamanı düşlüyorum her gece, gerçek olacak az kaldı. Yüzyılın en büyük savaşı beynimde gerçekleşir. Düşünceler yağmalar sanki Haçlı seferleri.